Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Bölüm iki. Arkadaşlar geçen günde bölüm biri çekmiştim. Bölüm ikideyiz şu anda. İyi seyirler diliyorum size. Şu anda adam göremiyorum etrafta. Bu bıçak fırlatacağım. Şöyle bir bıçak. Aha, adam gördüm. Birisi aldı. Arkadaşlar M S çıktı. M S mi çıktı? Bir şey oldu ama orada. Alamadık. Arkadaşlar ben School Toki'ci değilim. Loot yapar School Toki. School Toki rushlarım. Yani öyle bir Toki'ci. Toki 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 meseta honita honita. Arkadaşlar lütfen abone olabilir misiniz? Bu videoya on like bekliyorum. Sizlerin de YouTube kanallarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olabilirim. Onu da söyleyeyim. Adam var. Aha, güzel atladık. Şunu alalım hızlıca. Skarımız var. Adamı alabiliriz. Kaçacak gibi görünüyor. Yeni birisi daha atladı. Şuraya bir yere atladı o da. Aha. Onlar çatışıyor. Aldım. Adamda M dört var. M dördümü alırım. Adam güzel loot yapmış. Bu daha yeni atlayan değil mi? Evet. Adama güzel loot gelecekti ama gitti. Şimdi bakın ben şimdi School Toki'ye rushlarım bir gün. Çünkü güzel loot yaptık. Dur lan, o adam mı? Motor motor alacağım.
Deve çünkü ölümcül. Motorun önünde. Aha. Evlere doğru gideceğim. Evlerden bakacağım. Ben öyle direktmen kaçanlardan değilim. Şimdiki M dördümüz var. Ohi var. Şunu da değiştirelim. Ses var. Evet. Koş. Koş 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 koş. Motor da düşmüş. Aa, yapamadım. İstediğimi elde edemedim. M dördü şimdi uzaklarda M dördü kullanacağım. Onu aldım. Adam gibi oynayacaksınız oğlum bu oyunu.
Marked a location. I got supplies.
Tamam. Tamam, devam edebiliriz. School Toki'ye. School diyeceğimizi anladı değil mi? School Toki. Hadi bakalım. Gel bakayım motor. School Toki'ye işaretimizi atalım. Basalım. School Toki'de alan içinde. Alan dışına geçerse School Toki yapmak. Burayı da şık geçip. Hoppa, M dört sprey kes.
Bak. üç x var. Ya bak adam pusu kurmuş ya orada. Bir tane de living atıyoruz ve maçımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Bugünkü video birazcık kısa olacak gibi gözüküyor. Ana silahımız M dört. Hasarımız beş yüz on. Element yani şeyimiz konuşamadım. İşte hasarım kaç leş aldığımız on beş leş almışız. Hmm, bu kadar. Şimdi ben Living'e geçeceğim. Hadi görüşürüz. Living'de görüşürüz. Arkadaşlar Living maçımıza başladık. Şimdi Living'de win almayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bas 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 bas. Ben her zaman bu köşeye atlıyorum. Çünkü bu köşe bana uğurlu geliyor nedense. Aha yine burası. Ama her zaman da bu yerde aşağı alıyorum. Uzumuzu alalım. Yakına mı geliyor? Evet. Evet aldık. Biliyorum ben bu oyunu. Abicim. Uzi yakından deşiyor. Herkes de böyle der zaten. Ve deştik adamı gördüğünüz gibi. Yani Uzi yakından deşiyor kelimesi doğru bir kelime. Diğer maç Erangel'de burada ölmüştük biliyorsunuz ki. Ama bu sefer ölmeyeceğiz. Burayı alacağız. altı kişi kalmış zaten. Bu ben burayı deşer geçerim ha. Abi. Aha orada şey mi gördüm? Uy al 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 al. Abi ben bununla ne biçim deşerim lan adamları. Ben bunda adamları deşmem geçerim lan direkt. İçinden geçerim lan bunların. Bunun adamların. Kanka şimdi şuraya açısın. Çok gelmedi ama. Şurayı kenardan doğru bir açmayı deneyeyim. Aha açtım.
yedi altmış iki yok mu lan? Çıkmadı. Şu taraftan çok silah sesi geliyor. Şu anda birazcık loot'u oynayacağım arkadaşlar. Nedeni çünkü çok şey mermi az silahta. Uzi'de de mermi mi bol? Yaşanıyor. Burada güzel silah sesleri geliyor. Oha! Arkadaşlar direktman geçiyor zaten. Power plane ve atlayacağım. Ya da yok, power plane değil de mouse hmm, diyemedim. Ne adı ya? Adı okunmuyor ki. Okuyamadım adını. Burada güzel adam olmuş. İndiğim gibi kafama roket düşerse var ya söverim. Hem de ne söverim onu. Şu bıçağı her zaman vuruyorlar ya. Ona gıcık oluyorum. Deşecek silahımız var. Avcumuz da ama. Allah. Vuramadım ya. Aldım. Adam bana şimdi hile diyecektir büyük ihtimalle. Çünkü saklanmıştı adam. Ama gözüküyordu. O da var yani. Gözüküyordu. Oo.
Dur adamı kontrol et, tamam mı? As bitch!
Hemen. Hmm. Arkadaşlar Uzi'yi değiştireceğim. Çünkü Uzi ile artık işimiz kalmadı bence. Arkadaşlar deminden Sezar abim bana gıcıklık olsun diye yaptı. Onu da söyleyeyim yani. Onun için özür dilerim.
Yapmasın diye bir de sus diye ses şey de yaptım. Ama dinlemedi beni, gıcıklığına yaptı. Ama ben de onun çektiği videosuna gıcıklık yapacağım. Şey tamam ya, ben de ben. Lan buna ne yapacağız biz? Ha? Vay aptısı. Tamamdır. Birazcık da mermi alak ya. Dur, ne fazla bizde? üç x'i tak. Yok, altı x'i buna tak. Buna üç x'i tak. iki x kalsın. Holonu bırakalım. Mermi alalım. Bunu da dur be, alacağım. Alacağım onları. Dur be. Şunları hep bırak. Onları alacağım geri. Şunu alayım. Kullanayım da. Aman. Ben orada tek nasıl yedim ya? En azından yirmi dokuzuncu olduk. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.